Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün sizler için aklımdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Evet, tarot kartlarımız ve Katina destemizle yapacağız arkadaşlar açılımımızı. Sizler lütfen aklınızdaki kişiye odaklanın. Ee, şu an onun enerjisine odaklanmanız e, çok iyi olacaktır bizim için ki aklınızdaki kişiyle ilgili sorularımız olacak. Kartlarımızla cevaplandırmaya çalışacağız dostlar. Şöyle tek tek sorarak gideceğim. Sorarak açacağım. Ama önce Katina destemle şöyle bir e, kartlarımı seçmek istiyorum Katina destemden. Daha sonra ise tek tek e, sorarak gideceğim tarot destemle. Evet arkadaşlar. Evet, sizler şimdi odaklanıyorsunuz aklınızdaki kişiye. Evet, şimdi ilk olarak şöyle Katina destemden seçiyorum kartlarımı ve başlıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tarot kartlarımızdan da seçelim. Şimdi evet. Ve yorumlamaya başlayalım sevgili dostlarım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle ilgili. Ee, arkadaşlar bu insan e, yapı olarak biraz böyle çapkın karakterli bir insan. Kadın ya da erkek fark etmez. Şu anda e, beni izleyen arkadaşlarım hanımefendiler de izliyor, beni beyefendiler de izliyor. O yüzden aklınızdaki kişiyle alakalı açılımımız olduğu için kadın ya da erkek uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Aklınızdaki insanda evet bir çapkınlık var, flörtöz bir insan olduğunu görüyorum. Biraz da açıkçası işini bilen, e, işini bilen sinsi de bir tarafı var. Bakın bu e, Kartların bana söylediği ve ben de sizlere bu şekilde aktarıyorum. Şimdi bu kişi büyük ihtimalle sizin hayatınıza girebilmek için bayağı bir mücadele etmiş. Hatta kendini olduğundan farklı göstermiş. Çok sadık, sadakatli, çok sözünün eri, hep yanınızda olacakmış gibi, sonsuza kadar sürecek bir aşkmış gibi bir anda sizden çok ama çok etkilenmiş de hiçbir şeyi hiç kimseye gözü görmezmiş gibi bir hava vermiş bu insan. Ama inanın o anda bile içinde tam tersi e, karakterini devam ettirmiş arkadaşlar. Güvenilir bir kişi olarak çıkmıyor açıkçası. Bu insanla aslına bakarsanız birkaç kez yollarınız ayrılma seviyesine gelmiş. Belki de evrenin size mesajı, bunları e, yakalayamadığınızı görüyorum ben. Aslında birkaç mesaj almışsınız. Bu nasıl oldu? Ya bakın bir şekilde aranızda çıkan bir takım işte çekişmeler, bir anda size verdiği garip bir tepki veya etrafınızda insanların, arkadaşlarınızın, sevdiklerinizin belki de sizi bu kişiyle alakalı uyarması. Ama siz e, bu durumda bunu pek duymamışsınız. Yani bu enerjilere biraz kendinizi kapatmışsınız ve bu kişiden bir zarar almışsınız, bir boşluğa düşmüşsünüz adeta. Bu insanın sizi o boşluğa düşürdükten sonra hiçbir şeyin farkında olmayan da bir hali var açıkçası. Arkadaşlar ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Öyle ki bu insan e, tekrar size gelecek. Tekrar size gelecek. Sizden de vazgeçmiyor, biliyor musunuz? Yani bırakmak da istemiyor, ayrılmak da istemiyor. Tekrar tekrar gelir, tekrar tekrar döner ama tekrar tekrar geldiğinde de size her seferinde bir zarar veriyor. Bu manevi olarak, psikolojik olarak, maddi olarak yani bir şekilde size zarar veriyor bu insan. Bu insanın dediğim gibi sizinle ayrılmaya niyeti yok, sizin hayatınızdan çıkmaya niyeti yok. Gitse de gelir, gitse de bir daha arar, tekrar arar, tekrar sorar. Kafanızı çok karıştırıyor arkadaşlar. Hayatınızı allak bullak ediyor bu insan. Gözlerinizi belki de açmanız gereken bir noktadasınız. Bu kişiye hem seviyorsunuz, hem sevdiğiniz için kendinize kızıyorsunuz. Hem bu içinizde sevgiyi yaşıyorsunuz, hem ona kızgınlığı hissediyorsunuz. Böyle duygularınızın karışık olduğunu görüyorum bu anlamda sevgili dostlarım. Aslında çok da kısmetli bir insansınız, şanslı bir insansınız. Bu insanın sizin hayatınızda birçok şeyin e, böyle enerjisini kapattığının farkında mısınız? İşinizle ilgili, arkadaşlık ilişkilerinizde, ailenizde, hayatınızda birçok şeyi alt üst ettiğinin, ters düz ettiğinin farkında mısınız arkadaşlar? Sizin şansınızın, sizin hayatınızdaki güzelliklerin önüne geçtiğinin farkında mısınız? Biraz biraz farkına varacaksınız ama yine söylüyorum, bu insanın enerjisinin sizi bırakmaya hiç niyeti yok. Öyle de ısrar ediyor ki, öyle de inat ediyor ki gitse bile tekrar geliyor, sizi aklından çıkartamıyor. Evet, dediğim gibi çapkın, işte e, biraz flörtöz, biraz karşı cinse ilgisi olan bir insan ama size geldiği zaman Aklında e, kalmışsınız bir şekilde. Bir şey var, sizde farklı olan bir şey var, özel olan bir şey var. E, size bağlayan onu bir şey var. E, gitmiyor yani. Normalde herkesten giden bu insan sizden gidemiyor. Ama yine altını çiziyorum. Bu insan çok güvenilir birisi değil sevgili dostlarım. Ha tabii ki insanlar değişir mi? Değişebilir. Yani kimse aynı kalacak diye bir şey yok. Ama şu an anın enerjisinde bu insanla alakalı kartları açtığım zaman açıkçası e, çok da güvenilir bir durum vermedi. Şimdi bakalım şu anda duygu ve düşünceleri nedir size karşı, onunla ilgili açalım kartlarımızı. Diyor ki gelmek istiyorum, aramak istiyorum. Bir anda da arayabilirim. Yani bir anda böyle bir telefon edebilirim. Bir anda pat diye karşına çıkabilirim. Her an her şeyi yapabilirim. Böyle bir tavrı, böyle bir enerjisi açılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda kendi hayatıyla ilgili, kendi e, hayatıyla alakalı gidişatta e, odaklandığı durumlar olduğunu görüyorum. Bunu da e, ihmal etmiyor açıkçası. İş kendine geldiği zaman e, gerçekten hiçbir şekilde zarar görmek istemiyor. Sadece aklıyla hareket ettiğini de görebiliyorum kendi hayatıyla alakalı. Ve e, evet, şimdi şöyle bir şey sevgili dostlarım. Bu insan enteresan bir şekilde öyle bir kart açtım ki. E, şimdi diyor ki ben geleyim. İşte e, sen bana hayır deme. Geldiğimde hayır deme. E, ben gideyim. Gittiğimde işte o kadar yıkılma. Yani o kadar size büyük bir e, ikilem içine atıyor ki. Burada aslında ben, bencillik veriyor. Yani bu insan sadece ben, benliğiyle hareket eden bir insan. Belli ki karşı tarafın yerine kendisini koymuyor. Empati yapmıyor arkadaşlar. Ben istediğimde geleyim, ben istemediğimde gideyim. Sen de buna hiçbir şey söyleme. Sabret, sabırlı ol. İşte ben düzeleceğim, uslanacağım. Ben şöyle işte kendime geleceğim, kendimi toparlayacağım. Peki ne zaman? Ne zaman? Benden bir şeyler aldıktan sonra mı, götürdükten sonra mı, benim hayatımı alt üst ettikten sonra mı? Benim hayatımda birçok şeyi e, tükettikten sonra mı bana geleceksin? Bunun bir anlamı yok ki. Ondan sonra bana gelmenin bir anlamı yok. Sevgi böyle değil. Sevgi içinde fedakarlık da gerektiriyor. Empati kesinlikle gerektiriyor. Karşınızdaki kişi empati yapamıyorsa, kendini sizin yerine koyamıyorsa ve sadece ben diyorsa arkadaşlar zaten ardınıza bakmadan kaçın. Sadece ben diyen bir insan sadece kendi mutluluğunu önemser. Her konuda sadece kendi mutluluğudur önemli olan, sizin mutluluğunuz değildir sevgili dostlarım. Burada ben açıkçası aklınızdaki kişiyle alakalı e, sizden hep böyle bir tolerans bekleyen bir insan, e, açıkçası e, çok da güven vermeyen bir insan.
Şimdi ben doğruya doğru arkadaşlar gördüğümü söylerim. Ee, gördüğüm şekilde size ifade ederim. Bu insan böyle. Hayatı alt üst, kendi hayatını alt üst etmiyor ama karşısındakinin hayatını alt üst edebilecek potansiyelde bir insan. Bırakmıyor da yakanızı. Gidiyor gidiyor geri geliyor. Burada iş size düşüyor sevgili dostlarım. Siz ne kadar kapıları sıkı kapatırsanız bu insan artık sizin hayatınızda olmayacak. Ama onun ısrarlarına karşılık verdiğiniz sürece de bu insan sizin hayatınızda olmaya devam edecek. Ve e, olmaya devam edecek derken işte gidecek, gelecek, tekrar gidecek, tekrar gelecek. Bunu size yaşatma yani potansiyeli bu şekilde görünüyor sevgili arkadaşlar. Bundan sonrası tabii ki sizin bileceğiniz iş diyorum. Ha diyeceksiniz ki hiç mi beni sevmiyor? Yani ne nedir ben ne derdi benim amacı? Hayır, size duyguları var, size karşı duyguları var ama bu insanın e, duyguları her şeyi değil. Yani o size karşı olan duygularından dolayı işte bütün hayatını değiştirip bütün huyunu, karakterini falan değiştirecek bir insan değil. Orada benliği devreye giriyor. Ama hiçbir şey hissetmiyor değil. Tabii ki hiçbir şey hissetmese hani sizi bunu söylüyorum, sizin, sizin hayatınızdan çıkmak istemiyor. Devamlı geliyor gidiyor, bunları yapıyor. E, tabii ki sevgisi var ama her sevgi faydalı mı arkadaşlar? Her sevgi fayda sağlıyor mu? Yani e, yaralayan sevgi yok mu? Üzen sevgi yok mu? Tüketen sevgi yok mu? Bence var. Bence bu tüketen bir sevgi. Hayırlısı olsun tabii ki. Bundan sonrası da sizin kararınız. Evet sevgili dostlarım, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.